Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler. Ee, videoda bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, hisse senedi nasıl alınır? Yani zarar etmeden bir hisse senedini hani aldıktan sonra genelde öyle oluyor. Pa-, portföyümüzdeki parayla, bütün parayla gidiyoruz, hisse senedi alıyoruz. Ne oluyor? Eksiye düşüyor. Artık iki üç ay bekle babam bekle. Arkadaşlar böyle bir şey yaşamamak için nasıl hisse senedi almamız gerektiğini detaylıca anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz yani emin olun kar edersiniz. Yani böyle hani yatı-, benim bu taktiği uygularsanız kar ederseniz bunu göstereceğim. Çünkü ben kar ettim. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bu hani bu şirketle veya vesaire arkadaşlar değil. Yani yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Hani şu an bin iki yüz lira civarı bir kardayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne kadar paraya? bin, on altı bin T L gibi paraya arkadaşlar. bin iki yüz T L civarı bir kardayım. Yatırım tavsiyesi değildir. Hani ben İHA aldım diye almayın arkadaşlar. Ben kafamda ufak bir rakam var. O rakamı gördüğüm anda satacağım arkadaşlar. Hani yarın görürse satarım hemen. Yani kesinlikle hani siz bana uyup almayın. Ben sadece nasıl alırsanız kar edersiniz, zarar etmezsiniz. Nasıl hisseyi aşağıdan toplarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın benim maliyetim bir yedi yüz doksan altı. Siz bugün Investing, Telegram vesaire orada gruplara girip İHA hakkında yorumları okursanız yani bu maliyette çok az insan vardır arkadaşlar. Hani neden? Çünkü bizim yatırımcımız, daha doğrusu ben de önceden ne yapıyorduk arkadaşlar? Elimde mesela param var yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin fark etmez. Ne yapıyorum? Mesela örnek veriyorum Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları on iki buçuk. Ulan bu Türk Hava Yolları yükselir diyoruz. on iki buçuktan alıyoruz bütün paramızla. Ne oluyor? on iki lira düşüyor. Artık bekle. Veya on bir liraya düşüyor. Bekle. Ama arkadaşlar bu sefer ne yaptım? Yaklaşık ee, ne kadar? Bir buçuk ay önce arkadaşlar. onuncu aydı galiba arkadaşlar. Hemen grafikten bakıp size göstereceğim. İHAVA'yı aldığım noktayı ve nasıl aldığımı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın dikkatli dinleyip bu şekil alırsanız, bu şekil yatırım yaparsanız zarar etmezsiniz arkadaşlar. Bakın ben İHAVA'yı şu seviyeden aldım arkadaşlar. Bakın tam şurada hani bin dokuz yüz altmış yetmiş seviyelerinde aldım. Ne kadarlık? üç bin T L'lik İHAVA aldım ilk aldığımda. Neden? Bütün paramla aldım. Düşme ihtimaline karşı almadım arkadaşlar bütün paramla. Sonra bekledim. Bir gün bekledim. İHAVA buralara düştü. Düştü arkadaşlar yani. Düşmeye başladı. Sonra şuralardayken ben iki bin liralık daha aldım arkadaşlar. Yine düşmeye devam etti. Yani bir gün bekledim. Biraz düştü çıktı düştü çıktı. Biraz daha düşmeye başladı. Sonra buralardan yine aldım arkadaşlar. Sonra düşmeye devam etti. Yine aldım buradan. Sonra bir yükseliş gösterdi arkadaşlar. Almayı kestim. Yaklaşık bir yedi sekiz bin lira param kaldı. Sonra yine düşmeye devam etti arkadaşlar. Ve ben buralardan paramın mesela yedi sekiz bin kaldıysa bin liralık, bin liralık, beş yüz liralık. Gün içinde çok eksi, eksi üç, eksi dört gördüğümde hemen bir beş yüz liralık daha alırdım. Bu şekilde toplayarak arkadaşlar paramı yaklaşık on birinci ayın ortalarında veya yirmi, yirmisi yirmi beşinde bitirdim arkadaşlar. on altı bin T L hisseyi topladım. Ne kadar? Mesela ayın yirmi gün önce neydi? yirmi beş Kasım'da. yirmi beş Kasım'da paramı bitirmiş olsa oldum diyelim. Bugün ayın kaçı? on dört Aralık arkadaşlar. Yani yirmi yirmi beş gün önce, yirmi yirmi beş günde ben ne kadar kârdayım arkadaşlar? bin iki yüz T L kârdayım. Hani yirmi yirmi beş günde on altı yirmi T L gibi parayla bin iki yüz T L bana sorarsanız yani borsada yatırımcı için çok güzel bir para. Ama günlük al sat kumarbazlar için düşük olabilir hani. Ama yatırımcı için güzel bir para hani. Kimse kimseye on altı bin T L gibi paraya bin iki yüz, bin iki yüz T L parayı bir ayda vermez veya iki ayda vermez. Hatta altı ayda da vermez. Yani altı ayda bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira gibi paralar kazanabiliyorsak veya üç ayda bu güzel bir şeydir. Neden? Yani cebimizde veya evimizde duran, hesabımızda duran parayla kazanıyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir şey yani. Yat-, borsa bu arkadaşlar. Yani yatırıyoruz, bekliyoruz hani. Ama yatırırken işte dikkat etmemiz gereken şey yani hisse artık karar aldım arkadaşlar. Yeşil gördüğüm hisseyi kesinlikle almıyorum. Yani benim için hisse almam için şu şekil kırmızı olması lazım. Bakın takip ettiğim hisselerin genelde bakın çoğu yeşil yanıyor. Ben takip ettiğim hisseleri oynuyorum genelde. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben oynuyorum. Bakın mesela şu hisse, mesela şu an takip edecek olsam şu hisseyi takip ederim. Neden? Eksi dört açmış. Yani borsada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, hiçbir zaman yükselişin sonu olmadığı gibi hiçbir düşüşün de sonu, e, pardon, hiçbir yükselişin, her yükselişin bir sonu olduğu gibi her düşüşün de bir sonu arkadaşlar. Bakın bu hisse eksi dört açmış. Ne olmuş? Belli bir seviyeye kadar yükselmiş. Sonra aşağı kırmış. Ben mesela örnek veriyorum yirmi bin yirmi beş bin T L paranız var. Şu an hani diyorsunuz yani düşmeye başlamış bir hisse alınız. Ama şuradan iki bin liralık alsanız bir hisseyi. Bakın. Size arkadaşlar bunu grafikte göstereceğim. Bir dakika yan çevirip gösteriyorum. Bakın şimdi. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın hisse burada. Burada siz bunun şurada iki bin liralık alsanız sonra hisse buraya düştü diyelim. Yine alırsınız bir iki bin liralık. yirmi bin lira, yirmi beş bin lira gibi paranız var diyelim. Sonra yine düştü, şuradan da alırsınız. Biraz daha düştü, şuradan da alırsınız. Yine düştü, şuradan da alırsınız. Nasılsa paranızı topluyla almıyorsunuz. Ne oldu? Mali, siz aldıkça maliyetsiz de geliyor aşağı. Hisse de düşüyor. Düştü, yine alırsınız arkadaşlar. Elinde sonunda bu düşüş bir tekrar bir çıkışa geçecek. Bunu mesela olmaz öyle şey vesaire diyen arkadaşlar hemen haftalıkta bakalım arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Burada bir yükselmiş, düşmüş. Değil mi? Buradan benim dediğim yöntemini toplayan arkadaş buradan böyle zamanla meyvesini yemiş. Burada yük-, düş, yükselmiş. Sonra bir düşüş yaşamış. Yani burada şu arada düşüşte toplayan arkadaş yine kazanmış. Şurada alan adam yine kazandı. Mesela şuradan aşağı düşerken toplayan arkadaş şuradan almaya başlasa iki, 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 iki. Şuraya kadar dünya kadar hisse alır. yirmi bin lira alsa böyle artık kazanmaya başlar. Şimdi yine bir düşüşe geçmiş arkadaşlar. Yani anlatabildim mi? Hani yirmi bin lirası parası olan bir arkadaş kesinlikle toplu hisse almasın.
Mesela bakın burada daha güzel gösteriyor mesela. Şuradan bile hisse alsanız alın. Ama nasıl alın? yirmi bin lira paranız varsa eğer iki bin lira, üç bin lira, bin lira, bin lira alın. Mesela bin liralık şuradan alın. Eğer bin liralık bu tavan tavan gitmiş, bin liralık alırsınız. Tavan olursa diyelim ki yükseldi. yüzde on tavan olursa çok güzel. bin liranın yüzde onu yüz kağıt arkadaşlar. yüz lira hani. bin lira yüz lira kazanmış olacaksın. Allah bereket versin. Açgözlüğe gerek yok. Açgözlük yaparsak kaybediyoruz. Sonra ama olmadı, düştü diyelim. Buradan yine alırsınız. Yine düştü, yine alırsınız. Yine düştü, yine alırsınız arkadaşlar. Düştükçe alırsınız. Yani yirmi bin lirayı yirmiye bölersiniz. bin lira bin lira toplarsınız. Elinde sonunda görüyorsunuz çıkıyor hani. Böyle çıkışa geçtiğinde sizin maliyetiniz şuralarda olur. Ve şuralara çıktığında satarsınız. Yine karınızı edersiniz. Yani bakın olmaz demeyin. Gösteriyorum böyle hani. Paranızı böyle alırsanız böyle maliyetiniz düşük olur. bin yedi yüz doksan altı girin. Telegram Investing'de bakın arkadaşlar. Eğer bu maliyette arkadaş varsa ben yazıyorum mesela orada yorum yapıyorum. Benim maliyetim şu diye. Bana inanmıyorlar hani oralara kaç ay önce düştü diyor. Yani nasıl aldın tam düştü dönüm noktasından diyorlar ama ben dönüm noktasından almadım arkadaşlar. Ben bir dokuz yüzlerden aldım ama az az ala ala maliyetimi buraya kadar düşürdüm. Yani o yüzden alırken bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hani bu şekilde alırsanız kesinlikle zarar etmezsiniz. Yani ben edeceğinizi düşünmüyorum ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Alacağınız şirkete yani dikkat edin. Gidip de mesela örnek vereyim. Bakın şimdi. Bugün en çok düşen şirket bu. Sönmez Pamuklu bilmem vesaire hani böyle yani şu şirket böyle yükselmiş böyle düşecek ama bunu şu spek bir hareket hani gidip spek şirket almayın. Dediğim yöntemi nasıl şirketlerde örneğin? Buraya girin, biz Yıldız Pazar'a girin arkadaşlar. Buradaki şirketleri inceleyin. Hani bunlar çok spek hareketler olmayan şirketler sonuçta. Bakın hani günde bir, üç, dört yükselip hani tavan tavan veya taban taban giden şirketler değil. Veya bist otuzdan seçin. Yani yani bakın e, nasıl söyleyeyim? Örnekle göstereyim. Yani bist otuzdan herhangi bir şirket. Örnek veriyorum Turkcell. Grafiğini yan çevirip baktığımızda arkadaşlar örnek gösteriyorum. Yani her zaman bir dip şöyle buradan alan adam böyle bir dip yaşamış ama yükselmiş. Yani görüyorsunuz hani benim dediğim yöntemde eğer mesela buradan toplamaya başlasaydı böyle böyle bu yükselişlerde para kazanacaktı. Ha buradan aldı diyelim şuradan. Yine buradan toplamaya başlasa yine kar kazanacaktı. Buradan toplamaya başlasa buraya düştüğünde yine maliyeti bayağı düşecekti. Yine kar kazanacaktı. Yani arkadaşlar bir şirket e, zarar ediyor etmiyorsa, batmıyorsa veya çok kötü durumda değilse o şirkete yatırım yapılır. Ama benim dediğim gibi yapılır. Yani bütün paranızla hop hepsini alayım değil. Yani paranızı böyle böyle toplaya toplaya. Çünkü yabancılar böyle yapıyor arkadaşlar. Yabancı yatırımcılar bütün parasını hop diye bir hisseye yatırmıyor. Azıcık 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 alıyor böyle. Azıcık azıcık alıyor ki böyle hani maliyetini düşürüyor.
Toplu alınca ne oluyor? Yukarıdan alıyorsun, bekliyorsun. Bakın arkadaşlar, ben kız arkadaşıma da almıştım. Ee, bir tane hisse. Ee, aynı şekilde bayağı bir yüklü aldırmıştım ona. Mesela parasını hemen hemen hepsiyle aldırmıştım. Ne oldu? Hisse düştü, bayağı bir düştü hem de. Beklemek zorunda kaldı. Bekliyordu. Ee, hisse de bayağı bir bekledik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şuralarda falan aldırmıştım. Bayağı büyüklü. Bayağı şuralara düştü. Böyle böyle gitti hisse. Sonra elimize bir miktar para geçti. Yani yatırdığı para kadar para geçti. O parayla da aldırdım. Aynı dipten şuralardan aldırdım. Hisse şuralara çıktı ve onun maliyeti buralarda. Yani şu anda kârda. Ama dediğim gibi yani zaman değer toplu aldırmasaydım, az az aldırsaydım çok daha düşük olacaktı maliyeti ve güzel kârda olacaktı. Ben o hissenin hızlı gideceğini düşündüğüm için aldırdım toplu ve dediğim gibi bayağı bekledik. Eğer dediğim gibi yapsaydı şu an çok daha yüksek karlarda olacaktı. Ama olsun, buna da şükür. Hani şu an Allah bereket versin, güzel kârdayım ve yani İHAV aldığım için demiyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani yatırım yapmak istiyorsanız paranızı bölerek alın arkadaşlar. Yani bütün hisseler, hani spek hisseler hariç, yani şu hareketleri yapabilir. Bunlar normal. Hani veya böyle böyle gidip böyle yapabilir. Yok böyle böyle gidip böyle böyle gidebilir. Hani grafik bu hani. Biri çok hani büyük yatırımcılar gelir, şirketler alır, toplar, şirket sahibi kendi alır, kendi hisselerini satar. Yani düşürür, çıkarır hisseyi. Ama dediğim gibi bir hissenin yani, yani nasıl yani sonsuza kadar çıkmayacağı, bir yerde duracağı gibi sonsuza kadar da düşmez arkadaşlar. Bir yerde durur ve tekrar yükselişe geçer. Ha, bu uzun sürebilir. Bir ay, iki ay, üç ay. İşte bu paranızı ne kadar çok bölerseniz daha az risk alırsınız. Daha çabuk hani kâra geçersiniz. Hani yavaş yavaş da çıksa maliyetiniz düşük olduğu için azıcık yükseldi hemen sizin maliyetinize gelir. Ondan sonra yavaş yavaş kâr edersiniz. Hani her gün yüz lira, iki yüz lira kâr kâr, bir bakmışsınız dünya kadar kâr arkadaşlar. Bu işler böyle. Kendinize dikkat edin. Bu tarz videoların devamı gelecek ve e, bir dahaki videomda TradingView'den e, al sat ve grafik incelemesi yapacağım arkadaşlar. E, kanalıma abone olup beni takip etmeye devam ederseniz sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.